Komutanım bunlar neden durdular?
Şuraya bak.
Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Ateş etmeyin! Telefon getiriyorum.
Telefon diyor komutanım.
Sohbet edecekler galiba Yörük.
Ne istiyorsun lan?
Simon sizinle konuşmak istiyor.
Peşimizdekinin kim olduğu da anlaşıldı işte. Simon demek.
Aynen komutanım. Tamam daha fazla yaklaşma. At bu tarafa telefonu. Komutanım.
Yolla. Sinyali de jammer'la kesiyorlarmış demek. Bizim telefonların niye sinyal almadığı anlaşıldı.
Aynen komutanım.
Ne var?
Hemen konuya girelim diyorsun yani. Severim öyle netlikleri.
Ne istiyorsun?
Ben Simon. Sizin bana teslim olmanızı istiyorum.
<laughs> Teslim olmak. Türk askerinin bunu asla yapmayacağını anlamış olman gerekirdi. Yıllardır buradasın, hala öğrenemedin mi?
Sizin bu saçma gururunuz. Neyse. Ben sadece şansımı denemek istedim. Tekrar soruyorum. Teslim olacak mısınız?
Defol git, böyle bir şey olmayacak.
Siz bilirsiniz.
Lavuğa bak ya. Teslim olmakmış.
Bana bak. Aşağıdaki adamlara söyle biraz daha bassınlar. Nasıl olsa elindeki mühimmat bitecek. Tamam mı? Ateş çemberini alsınlar. Onları canlı istiyorum. Beni anladın mı? Hadi.
Sonuna kadar savaşacağız Yörük.
Emredersiniz komutanım. Sonuna kadar. Komutanım, komutanım. Kaan Yüzbaşı direkt ateşin ortasına giriyor. Ona haber vermemiz lazım. Telefonlar çalışıyorken ona haber verelim komutanım.
Hedefe dön Yörük, sakin ol.
Emredersiniz.
Telefon çekmeye başladım ya.
Komutanım.
Yüzbaşım, Simon'un adamları etrafımızı sardı. Çatışıyoruz.
Komutanım dayanın. Sizi almaya geliyorum.
Hayır Kaan, bizim buradan çıkışımız yok evlat. Sakın gelme.
Komutanım, sizi orada bırakmam.
Yüzbaşım, seni bile bile ölüme çağıramam. Sakın gelme. Buraya yaklaşma bile.
Komutanım benden böyle bir şey istemeyin. Geliyorum.
Ah!
Hadi bakalım.
Komutanım, geliyor değil mi?
Böyle bir şey yapacağını tahmin etmeliydim. Siz beni delirtmek için özel olarak mı uğraşıyorsunuz?
Komutanım, yani şimdi benim ne suçum var? Benim Bozok'la ne alakam var? Bozok yüzbaşı böyle. Başına buyruk, disiplinsiz, burnunun dikine giden bir adam. Ben ne yapayım?
Sen çok farklısın çünkü. Ne yapacağım ben sizinle ya? Şuradan bir çıkarım. İkinize de göz açtırmayacağım. Kaan da sen de nefes alamayacaksınız. Görürsün sen. İki deli kurt tut tutabilirsen.
Komutanım, dediğiniz gibi işte. İki tane deli kurt. Tut. Tutabilirsen.
Yüzbaşı Bozok.
Komutanım. Kaan komutanım siz misiniz?
Kaan Yüzbaşı mı?
Oh be. Oh be gözüm be.
Yaşıyor be.
Allah'ım şükürler olsun.
Oh be. Astsubayım. Hemen Üsteğmen Gökbudak'la görüştür beni. Hemen çok acil.
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmen Batur komutanım. İyi misiniz?
Ben iyiyim. Ama Kopuz Albay'la Yörük Yüzbaşı hala çatışmada. Ben de onlara doğru gidiyorum.
Komutanım ama nasıl, kiminle?
Anlatmaya vakit yok şimdi. Simon diye bir herifin adamları. Bak, koordinatları karargaha geçtim. Sen koordinatları karargahtan al. Buraya doğru timi toparla yola çık, tamam mı? Hemen çok acil.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ne olmuş?
Kopuz Albay'la Haydar Yüzbaşı çatışıyormuş. Kaan Yüzbaşı da bir şekilde onlardan ayrı düşmüş.
Ne demek yani bu komutanım?
Bilmiyorum Selçuk, anlayacağız. İlhan, hemen onların bulunduğu koordinatlara ulaşmamız lazım. Karargahla irtibata geç, onlardan koordinatları iste, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Kılıç, çok acele etmemiz lazım. Hadi uçuyoruz, hadi. Hadi bismillah.
Sesler. Allah kahretsin.
Bitti.
Komutanım benim de mermim bitti. Daha bunlar var.
Onlar da iş görür.
Maşallahınız var komutanım. Hiç paslanmamışsınız.
Şüphe mi var diyorum.
Estağfurullah komutanım.
Sen de fena sayılmazsın.
Sağ olun komutanım.
Son çırpınışları bunlar. Bombaya geçtiklerine göre ellerindeki mermiler bitti.
Bu da sonuncu.
Güzel. Sonunda. Sonunda ellerindeki her şey bitti. Şimdi adamlara söyle. Yavaşça yaklaşsınlar. Onları canlı istiyorum, anladın mı? Hadi.
Yaklaşın. Onları canlı istiyoruz. Hadi!
Bu iş çok uzadı. Ama inatçı çıktı bu Türk askerleri de. Bir sürü adamıma mal oldular. Gaz kullanın.
Ama bizim adamlar da aşağıda.
Umrumda değil. Ben o askerleri istiyorum. Hadi.
Tamam Simon.
Sen bana bir gaz maskesi getir.
Komutanım, bittiler mi? Allah kahretsin. Bunlar bizi...
Allah kahretsin.
Emredersiniz komutanım. Komutanım. Yüzbaşı Kağan Bozok.
Dinliyorum evlat.
Komutanım, Kopuz Albay ve Yörü Simon aldı komutanım.
Ne diyorsun sen ya?
Komutanım en son Simon ve adamlarıyla çatışıyorlardı. Ancak ben yetişemedim. Onları çatışma noktasına alıp gitmişler.
Allah kahretsin.
Komutanım ben peşlerinden gidiyorum.
Dinle beni evlat. Şu anda rejim bölgesindesin. Orada hareket kabiliyetimiz neredeyse yok. Ayrıca bu iş tek başına olmaz. Kılıç timini bekleyeceksin.
Komutanım onları bırakamam. Geç kalırız. Ben gidiyorum.
Hayır yüzbaşım. Yüzbaşım bak. Şimdi göreceğiz Hakan. El mi yaman, bey mi yaman? Hadi bakalım.
Mehmet, Yüzbaşı Bozok.
Dinliyorum komutanım.
Simon, Kopuz Albay ve Yörük Haydar'ı aldı.
Ne?
Aynen. Bana bak. O şerefsizin bu bölgede gidebileceği mağara, ilçe, taş, toprak, bölge, ev, neresi varsa öğrenmeni istiyorum, anladın mı?
Emredersiniz komutanım. En yakın zamanda size dönüş yapacağım.
Anlaşıldı.
Astsubay İlhan Yazır. Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Kutalmış Paşa.
Üsteğmen Batur Gökbudak, emredin komutanım.
Üsteğmenim, Simon'un Kopuz Albayı ve Bozkurt Yüzbaşı'yı aldığını değerlendiriyoruz. Yüzbaşı Bozok da onların peşine tek başına düştü.
Komutanım ama bu...
Beni iyi dinle Üsteğmenim. Onlar şu anda rejim bölgesindeler. Ben bunun için gerekli işleri yapacağım ama benim oraya takviye birlik göndermek gibi bir ihtimalim yok. Şimdi siz kılıç timi olarak oraya geçeceksiniz ve ne olursa olsun onlara ulaşacaksınız.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardım etsin.
Sağ olun komutanım. Kopuz Albay'la Haydar Yüzbaşı bu Simon denen şerefsizin eline düşmüş.
Ne?
Kaan Yüzbaşı da peşlerinde tek başına.
Allah kahretsin ya. Nasıl bir gündür bu? Nasıl bir gündür?
Komutanım felaket bir gün yaşıyoruz şu anda. Kabus gibi ya.
Ulan birer birer dağılıyoruz ya. Birer birer dağılıyoruz.
Toparlanacağız gözüm. Toparlanacağız. Kılıç, mola vermeye bile vaktimiz yok. Durmuyoruz, duraklamıyoruz. Gidip onları alacağız. Bu arada bu bölgede bu bölücü terör örgütünün unsurları çok etkin. Herkes çok dikkat etsin, tamam?
Anlaşıldı komutanım.
Hadi Kılıç, uçalım.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç, Kılıç yerinde kal Kılıç. Saat on iki yönü yüz metre. Ulan iti ançomağı hazırla işte.
Komutanım, peki şimdi ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz?
Tamam.
Tepenin çevresine mi dolaşsak? Komutanım o şekilde en az üç saat kaybederiz.
O da doğru. Yok. Bunlar yemek molasındalar. Fazla kalmazlar. Riske giremeyiz çünkü arkasında ne olduğunu bilmiyoruz. Bekleyeceğiz biraz.
Hadi komutanım. Hadi dalalım şunları artık ya.
Demir, sakin.
Komutanım bence de dalalım. Bir an evvel dalalım komutanım.
Başçavuşum duyuyorsun değil mi? Duydum, duydum. Hastane kaçağı da konuştu. Ya astsubayım, senin o kolun dalmaya müsait mi acaba?
Komutanım kolum gayet iyi.
İyi, maşallah o zaman.
Yeter lan.
Selçuk yerine geç.
Selçuk ne yapıyorsun Selçuk? Yat!
Böyle yetişemeyeceğiz.
Selçuk!
Kazım!
Komutanım!
Dur!
Esker var esker!
Allah kahretsin Selçuk.
Ben bunların keyfini bekleyemeyeceğim komutanım.
Ben sana hesabını sonra soracağım Selçuk. Hadi bakalım.
Bir bitmediniz lan. Bir bitmediniz.
Vallahi çok iyi oldu böyle komutanım.
Komutanım bence de böyle çok iyi oldu. Diğer türlü onların keyfini beklemek zorunda kalacaktık.
Ha. Keyif diyorsunuz ha? Ulan biriniz bak biriniz bir tane çizik alın. Ben o zaman göstereceğim size keyif ne demekmiş. Yerden taş sekip değilse bak yerden diyorum. O taş sekip değilse o zaman canınızı okuyacağım sizin. Yakacağım çıranızı söyleyeyim. Herkes kendine dikkat etsin ha.
Vallahi öyle demeyin komutanım. Bence Selçuk abi en iyisini yaptı.
Çeneniz çalışmasın, gözünüzü dört açın.
Komutanım, ben de kızacaktım da.
Heh.
Böylesi hiç fena olmadı, iyi oldu.
Yok artık teminim ya. Sen de mi uyuyorsun bunlara?
Sağ taraf bende komutanım.
Sol tarafta bende.
Komutanım, siz de dünden razı mısınız ha?
Ya başçavuşum, başlatık artık bari hızlı hızlı bitirelim diyorum ben de.
Yetişeceğiz onlara. Kaan Yüzbaşı'ya, Haydar Yüzbaşı'ya, Kopuz Albay'a. Yetişeceğiz. Kurtaracağız onları komutanım.
Tabii ki yetişeceğiz Selçuk. Tabii ki yetişeceğiz. Komutanlarımızı o şerefsizlerin elinden alacağız. Alacağız.
E sizin Allah'ınıza kurban be. Sizin Allah'ınıza kurban be.
Selçuk.
Bittiler komutanım, temiz.
İyi. Elinize sağlık Kılıç. Vallahi güzel temizlik oldu. <laughs> Hadi durmuyoruz. Yola devam. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.